Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine arkadaşlar yeniden sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar uzun zamandır 3 aydır video çekmiyorum arkadaşlar. Yeniden bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar bu video eğer 200 küsür izlenirse arkadaşlar, şunun sesini kısayım. Bu video arkadaşlar 200 küsür izlenme alırsa eğer arkadaşlar, aranızdan bir kişiye Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de 200 küsür izlenirse dedim. 200 küsür izlenmesi için arkadaşlar kaç gün süre verelim? 2 gün süre verelim. Tamam hadi. Bir hafta olsun, bir hafta. Bir haftada 200 izlenme alırsa, bir haftada 100, 200 pardon 200 küsür izlenme alırsa Brawl Pass çekiliş olacak arkadaşlar. <laughs> Nasıl olur ya? Hayır. 8 bit sal beni. Şu bu ölmedi gitti ya arkadaş. Arkadaşlar zorluyor takım. Baksanıza. Bizim takım yani arkadaşlar birkaç takımdaki oyunculara bakın, bize bakın ya. Adillik mi bu ya? Gerçekten. Adaletlik değil. Neyse -6. Bir şey olmaz. Arkadaşlar kulübümüz hala bu. Burada arkadaşlar video çekmeden bile arkadaşlar gelişti. Kulübümüzü yine tanıtayım dedim arkadaşlar. Brawl işler arkadaşlar. Türkiye'de 200. sıralamaya doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Şu an 500'lerdeyiz. İnşallah 200'e gireceğiz arkadaşlar. Bakın buradan göstermek istiyorum. Arkadaşlar 544. Bakalım 200'e girmek için kaç kupa istiyor? 200'e girmek için 1 milyon 600 bin olmamız lazımmış. Yani arkadaşlar bir 300 bin daha alırsak yani kupa ilk 200'e oturacağız arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bay bay.